Merhaba sevgili gençler, sizlerle beraber bu dersimizde sağ alt köşede gördüğünüz bu parçanın ön ve üst görünüşlerini çizeceğiz. Hemen ön görünüşümüzle başlayalım. Ön görünüş için parçaya şöyle ok ile gösterdiğim yönden dik olarak bakarsak şayet gördüğümüz yerler bizim ön görünüşümüzü oluşturacak kısımlardır. Hatta şöyle tarayarak da gösterelim ve daha net anlaşılabilir olsun. Buralar bizim ön görünüşümüzü oluşturacak kısımlardır. Evet, böyle güzelce gösterdiğimize göre artık çizmeye başlayabiliriz sizlerle. Tabii hemen taban kısmından başlayalım. Ne kadarmış bizim tabanımızın genişliği? 82 milimetre değil mi? Peki ben şuradan başlamayı tercih ediyorum. Burası kaç milimetre? Onu bulmam lazım. Hatta burayla eşitmiş ölçüleri. Eşit olduğunu net bir biçimde görüyorum. Hemen 82'den 45'i çıkartıyorum. Kaç kaldı? 37 kaldı değil mi? 37'yi 2'ye bölersem buralara 18,5, 18,5 kalır sevgili çocuklar. Hemen çiziyorum. 18,5 milimetre çizdim. 45 milimetre boş bıraktım. Sonra bir daha 18,5 milimetre çizdim. Yatay çizgilerimi T cetvelle çiziyordum. Sonrasında uzunluklarımı çizmeye başlayacağım. Buralar kaçar milimetre? Hemen bakalım, okuyalım. Nereden okuyoruz? Şuradan değil mi? 20 milimetre. Sonrasında burası kaç milimetre? Burası da yine 20 milimetre. Onu net bir biçimde görüyoruz. Ardından da buranın da kaç milimetre olduğunu söyleriz. Bakın direkt olarak yazmıyor. Demek ki biz bulacağız. Toplamda uzunluğumuz 65 milimetre ise 65'ten 40 milimetreyi çıkartırsak buralarında net bir biçimde çocuklar bizim 25 olduğunu söyleyebiliriz. O halde hadi gelin sizlerle çizmeye başlayalım. Hemen ne demiştik? Buralardan kaç? Buradan 20 çıkıyorduk. Buradan 25 çıkıyorduk. Hemen evet çizdik. Sonra keza yine aynı şekilde buradan da 20, yine 25 değil mi? Zaten parçamız simetrik bir parça. Sonrasında şuranın uzunluğu ne kadar sevgili çocuklar? Söyleyin bakalım. 12 milimetre değil mi? 12 milimetre soldan ve sağdan uzunluğumu çizdim. Sonrasında ne yapıyorum? Şöyle şuradaki mürekkep kalabalığını silelim. Şuraların kaçar milimetre olduğuna bakıyorum. Buralar kaçar milimetre çocuklar? Buralar 8'er milimetre değil mi? Sonrasında bir de şuralara bakıyorum. Buralar kaçar milimetre çocuklar? Buralarda 12'şer milimetre. Hemen bu gösterdiğim yerleri de çiziyorum.
Sonrasında peki ne yapayım? Şuralardan 20'şer milimetre çıkmam gerekiyordu değil mi? Hemen buraları çıkalım ve de şuralardan kaçar milimetre inmem lazım. Buralardan da 10 milimetre 10 milimetre inmem gerektiğini net bir biçimde görüyorum. Evet. Evet. Buraya kadar çizdik. Şuraları temizleyelim ve devam edelim. Buralardan devam edersek gençler, buraların kaçar milimetre olacağını bulalım. Kaç milimetredir acaba? Hemen düşünelim. Diyelim ki buranın genişliği ne kadarmış? 82 milimetre. Ben şunu biliyorum ki net bir biçimde söyleyebilirim ki benim burasının ölçüsü 48 milimetredir. Nereden biliyorum? Yarıçap 24 ise tam çap 48 milimetredir. Dolayısıyla burayı biliyorum artık. Şuralar kaçar milimetre? Ona bakıyorum. 12 milimetre. 12 milimetre değil mi buralarda? Buralarda 12'şer milimetre. Evet. Artık bilmediğim nereler kaldı? Benim bulmak istediğim yerler kaldı. Toplamda 12 artı 48 artı 12 72 yapıyor. Genişliğim de 82 milimetre olduğuna göre 10 kalır. Buralara da o zaman kaç kalmış oldu çocuklar? 10'u da 2'ye bölersek buraya 5 ve buraya da 5 kalır. Hemen şöyle silelim ve diyelim ki buralar 5'er milimetredir. Evet. Evet, çizmeye başlayalım. Buralar 5'er milimetre. Sonrasında ne yapalım çocuklar? Ne görüyoruz? Burada dairemizi çizelim diyorum ben. Bu daireyi çizmeden önce ne yapmamız lazım değil mi? Şurada yarım bir daire görüyoruz. Bu daireyi çizmeden önce ne yapmak gerekiyor çocuklar? Eksen çizgisi çizmek gerekiyor. Hemen yatay ve dikey eksen çizgilerimi çiziyorum. Güzelce. Evet. Sonrasında ne yapacağım? Pergelim ile bu yarım daireyi çizeceğim çocuklar, değil mi? Peki bu yarım dairenin yarıçapı ne kadarmış? 24 milimetreymiş. 24 milimetre. Hemen ben geliyorum. Eksenlerimin kesiştiği noktaya sivri ucumu batırıyorum ve de yarıçapım kadar açtığım pergelim ile şöyle güzelce buraya bir yarım daire çiziyorum. Evet, çizdim. Sonrasında şöyle silelim buraları. Sonrasında ne yapalım çocuklar? Diyorum ki şu kısmı çizelim bir güzelce. Burası kaç milimetre? 45 milimetre. Hemen 45 milimetrelik çizgimizi çizelim. Sonrasında neresi kaldı çocuklar? Şuralar kaldı değil mi? Buraları çizeceğiz. Ne için buraları çiziyoruz? Değil mi? Bizim gördüğümüz Burası var önden baktığımız zaman. Bu sebepten ötürü burayı göstermemiz lazım. Ve de diyorum ki şuralarını hemen çizelim artık. Nasıl çizeceğiz peki? Hemen şöyle göstereyim tekrardan burayı silip. Bakın benim eksen çizgim normalde değil mi parçamın tam ortasında. Ve de sağa 5, sola 5 gidersem artık boylu boyunca şu eksen çizgimden sağa 5 mm, sola 5 mm gittikten sonra boylu boyunca bu çizgileri çizebilirim. Hemen şöyle çizelim ve de artık parçamızın ön görünüşü çocuklar bitmiştir. Şimdi sizlerle üst görünüşü çizmeye başlayalım. Üst görünüş için parçaya şöyle üstten baktığımız zaman gördüğümüz yerler çocuklar bizim üst görünüşümüzü oluşturacak yerler. Tabii ön görünüşü baz alarak her zaman değil mi? Sol yanda bakıyoruz veyahut üstten bakıyoruz. Şöyle güzelce tarayalım üstten baktığımız zaman gördüğümüz yerleri. Ve çizmeye başlayalım artık gösterdiğimize göre. Tabii şuraları bir temizleyelim. Şimdi benim parçama üstten baktığım zaman buranın genişliği ne kadar çocuklar? 82 mm değil mi? Boyu 30 mm. Şöyle gösterebilirim. Hemen bu gösterdiğim kısımları tabii çizelim. Şöyle 82 mm, buradan 30, şuradan da 30 mm çizeceğiz. Sonrasında peki çocuklar şuralardan kaçar milimetre geldikten sonra benim şuradaki biliyorsunuz kesilmiş bir bölge var. Kaç milimetre geldikten sonra ben bu kesilmiş bölgeye gelmiş olurum. Böyle şuradan itibaren baktığım zaman ona bakıyorum. Hemen kaç milimetre kaç milimetre gelmem gerekiyor. Onlara bakacağım hemen şöyle. Yani bulmak istediğimi şu renkle gösterelim bir de. Evet, şuraları bulmak istiyorum değil mi çocuklar? Evet, burayı ve de burayı bulmak istiyorum. Burası 10 milimetre. Normalde benim parçam kaç milimetre? 82 milimetre bir genişliğe sahip. Onu çıkartırsam 72. Buralar şurası 36. Burası da 36 olur. Hemen şöyle 36, 36 milimetre çizdim. Hemen silelim. Ön görünüşü baz alarak parça üstten bakıyorduk. Peki ne kadar bir şöyle burası kaç milimetreymiş şöyle boy olarak baktığımız zaman 5 milimetre değil mi? 5 milimetre. Hemen 5 milimetre şuraları çizelim. Ardından genişliği de keza yine 10 milimetre olarak çizdik. Ardından nereye gösterelim istiyorum. Bu sefer de diyorum ki gelelim buradaki yarım silindirik kesilmiş bölgeyi göstermeye üst görünüşümüzde. Peki ben bu yarım silindirik kesilmiş bölgeyi nasıl göstereceğim? Nasıl görüyorum? Düz bir biçimde görüyorum.
Ve de ben burayı çizmeden önce, yani göstermeden önce ilk olarak bir eksen çizgisi çizmem gerekiyor değil mi sevgili gençler? Peki ben eksen çizgisini ilk ve klasik yöntemle derim ki benim zaten buradaki yarım silindirin yarım silindirik bölgenin tam ortasında olması gerekiyor eksen çizgimin. Ve yarısı da 82 milimetrenin yarısı 41 milimetre. Ya böyle derim. Yani şuradan 41 milimetre sola gittikten sonra, yani şöyle geldikten sonra ya eksen çizgimi çizerim veyahut da derim ki ön görünüşünden hiza alırım gönyem ile. Hiza aldıktan sonra derim ki benim eksen çizgimin üst görünüşte geleceği, çizileceği yer burası olmalı derim ve bu şekilde çizebilirim. Size kalmış. Benim tercihim her zaman ön görünüşten hiza alarak gerekli yerleri tamamlamak. Zaten görünüş tamamlama dersinde bunun mantığını daha iyi anlayacaksınız ve artık daha hızlı çizmeye başlayacaksınız. Evet, o zaman çizelim şöyle güzelce eksen çizgimizi. Bakın tam gösterdiğimiz yere denk geldi. Sonrasında çocuklar yarım silindirik bölgeyi gösteriyorduk ya, burayı düz göreceğimizi söyledik. Hemen şu çizgileri çizmemiz lazım değil mi bizim? Peki eksen çizgimden kaç milimetre sağa ve kaç milimetre sola gittikten sonra çizerim? 24, 24 gittikten sonra veyahut da yine az önceki gibi üst görünüşten de şöyle hiza alarak da, tabii ben burada çiziyorum ama siz ne yapıyorsunuz? TCD'nizin üzerine koyduğunuz gönyeniz ile hiza alarak şu şekilde sizin çizgilerinizin nereye gelmesi gerektiğini net bir biçimde gösterebilirsiniz. Ardından ne yapacağız? Yine şuraları çizmemiz lazım değil mi sevgili çocuklar? Ama ben ne yapacağım? Hemen şöyle sağdan 12 milimetre gideceğim ya da soldan 12 milimetre gideceğimi biliyorum ama daha pratikle iş döküyorum. Keza buradan hiza alıyorum. Şöyle buradan çizeceğim değil mi çizgimi veyahut buradan itibaren çizmem gerektiğini net bir biçimde söyleyebilirim ve çizgilerimizi çizelim. Ardından peki benim parçamın üst görünüşü bitmiş midir? Elbette bitmedi değil mi? Görünmeyen yerler var kesikli çizgilerle göstermem gereken. Hemen şu görünmeyen yerleri de kesikli çizgilerle göstereceğim. Diyorum ki 8 milimetre gittikten sonra kesikli çizgimi çizebilirim. Veyahut da ne yapabilirim? Ön görünüşten de hiza alabilirim yine keza. Burada kesikli çizgimin geleceği yeri şöyle gönyem ile hiza aldığım zaman geleceği yerleri de net bir biçimde görüyorum. Ve dediğim gibi şurada aşağıda da bir yer var göstermemiz gereken bizim kesikli çizgilerle. Keza bunu da yine istersem buradan hiza alarak şöyle hiza alarak çizebilirim veyahut da derim ki 18,5 milimetre sağ taraftan 18,5 milimetre sol taraftan gelirsem benim üst görünüşümden artık ben çizebilirim kesikli çizgileri. Tamamen şu anki uygulamanızı size bırakıyorum. Ama görünüş tamamlama dersimizden sonra artık eksik görünüşleri diğer görünüşlerden tamamlayarak daha hızlı bir biçimde çizeceğinize eminim. Evet, güzelce kesikli çizgilerimizi çizdik. Ya da artık bizden istediği gibi çocuklar bitirmiş olduk. Evet sevgili gençler, görünüşlerimizi bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.